Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere dört saatlik periyotlarda kullanabileceğiniz mükemmel bir al sat stratejisini sizlere anlatacağım. Bu strateji ile trendin yönünü takip ederek trend üzerinden var olan trendde, yani yükselen bir trendde ise long yönlü işlemlerde, düşen bir trendde ise short yönlü işlemlerde yüksek kar almanızı sağlayacak bir al sat stratejisini anlatacağım. Bu stratejimizi kullanırken iki farklı indikatör kullanacağız. Kullanmış olduğumuz indikatörlerin girdi ayarlarını değiştireceğiz ve bu şekilde maksimum kar oranını almış olacağız arkadaşlar. Tabii ki de hiçbir indikatör kusursuz değil. Bu indik-, bu stratejinin de, bu stratejinin de fake sinyalleri var ama biz olabildiği kadar bunları minimize ederek en karlı bir şekilde işlemlerden çıkmaya çalışacağız. Özellikle de scalp yapamayan arkadaşlar on beş dakikalık periyotlarda, beş dakikalık periyotlarda veya da gün içinde sürekli ekran başında olamayan arkadaşlarımız için burada anlatmış olduğum strateji çok güzel bir strateji olacaktır onlar için. Onlar için. Her zaman söylemiş olduğum gibi anlatmış olduğum eğitim videolarından faydalanıyorsanız ve sizlerin de işinize yarıyorsa, bu eğitim videolarının devamının gelmesini istiyorsanız da lütfen eğitim videolarımızı beğenip kanalımıza abone değilseniz de kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizin beğenileriniz sayesinde ben her gün sizlere farklı farklı içerikler anlatmaya çalışıyorum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Her zaman söylediğim gibi yine anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar hemen ufak bir duyuru yapayım. Miami indikatörü benim kendi indikatörümdür. Eğer bu indikatörü üç gün boyunca ücretsiz bir şekilde denemek isteyen arkadaşlarımız var ise de lütfen videonun açıklamalar kısmındaki Telegram adresime gelerek, gelerek bana tradingview kullanıcı adlarını göndermeleri, göndermeleri yeterlidir. Ben de onlara üç gün boyunca erişim vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi Miami indikatörümüz buy ve sell sinyalleri mevcuttur. Kendi içinde hareketli ortalaması hareketli ortalama üzerine kurulu bir indikatördür ve tabii ki de bunun yanında beş farklı indikatörü kombinasyonudur. Yani buy ve sell sinyalleri ona göre gelir. Yine indikatörümüzün içerisinde bulunan destek direnç bölgelerimiz, Fibonacci destek direnç bölgelerimiz vardır. Bunlar kişisel, kişiselleştirilebilir, değiştirilebilir. Bunlardan faydalanabiliriz. Yani anlamış olduğunuz gibi arkadaşlar buy ve sell sinyali veren bir indikatörümüzdür. Yine kanalımızda bunun üzerine eğitim videolarımız vardır. O videoları da izleyerek isterseniz sizler de üç gün boyunca ücretsiz bir şekilde Miami indikatörünü deneyebilirsiniz.
Bunu kapattıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşımıza Bitcoin'in grafiği açık bir kripto para birimi. dört saatlik grafiklerdeyiz. Bu stratejimiz dört saatlik grafiklerde en iyi şekilde çalışıyor ve en iyi sonucu alıyoruz. Yine mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Göstergeler kısmına geldiğim zaman sizler için iki tane indikatörü daha önceden favorilerime eklemiştim. İlk indikatörümüz Normalized M A C D, buradaki yayıncının indikatörü. İkinci indikatörümüz ise görmüş olduğunuz gibi Wave Trend Momentum Oscillator. Bu indikatörü kullanmayacağız. Bunu şu anda neden <laughs> söyledim onu da bilmiyorum. Bunu kapatalım. İlk indikatörümüzü açıyoruz. Zaten alt tarafta açmışım ben. Ve diğer indikatörümüz de M A C D olacak arkadaşlar. Normal bildiğimiz M A C D hareketli ortalama, yakınsama, ıraksama indikatörü olacak. Ve buna da bir kere tıkladıktan sonra indikatörlerimiz karşımıza gelecek. Şimdi indikatörlerimizin girdi ayarlarını değiştirerek maksimum kar oranını hedeflemeye çalışalım. İlk indikatörümüz normalize indikatörü. Stiller bölümünden arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi M A C D'miz mevcut ve bir de sinyal çizgimiz mevcut. Açıp kapanabilir bir sinyal çizgimiz. Girdiler kısmına geldiğimizde normal M A C D'nin var, varsayılan girdi ayarları burada mevcut. Ama burada görmüş olduğunuz gibi Miami indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara beş yüz dolara satan var, iki bin dolara satan var, üç yüz elli dört yüz dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabii ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere.
Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz gibi iki tane farklı girdi ayarımız var. Buradaki iki ayarımızda otuz otuz yapıyoruz ve tamam diyoruz. Buradaki M A C D indikatörümüz kırmızıdan yeşile geçiyor. Kırmızıdayken düşen bir trend olduğunu, yeşildeyken de bir yükselen trend olduğunu görüyoruz yine aynı şekilde arkadaşlar. Ve buradaki M A C D indikatörümüze geldiğimiz zaman yine M A C D indikatörümüzü açıyoruz. Bunun herhangi bir ayarlı, ayarlarını değiştirmiyoruz. Tamamen varsayılan ayarıyla kullanıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi indikatörümüz karşımızda şu anda hazır bir şekilde bizi bekliyor. Peki biz bunu nasıl kullanacağız? Kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları sizlere anlatacağım. Öncelikle baştan başlayalım. Daha net bir şekilde hem olası fake sinyaller varsa fake sinyalleri göstereyim, hem de olabildiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya başlayalım. Öncelikle dört saatlik bir periyottayız. Görmüş olduğunuz gibi son sinyallerimize baktığımız zaman bizlere bir sat sinyali gelmiş. Yani düşen bir trend sinyali gelmiş. Burada bunu çok rahat bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Ve burada bize bir düşen bir sinyali verdikten sonra buradaki M A C D'mizin sinyaline de bakmamız gerekiyor. Evet, buradaki sinyalimiz de düşen bir trendin sinyali olduğunu bizlere bildiriyor. Ve ardından signal, yani sinyal çizgimizde hareketli ortalamamızın düşen bir trendde üzerinde olması gerekiyor. Yükselen bir trendde ise altında olması gerekiyor. Baktığımız zaman bize buradan bir düşüş sinyali veriyor ve arkasından fiyatların düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Çok fazla bir düşüş yok bu bölgede çünkü fiyat biraz yatay ilerlemiş ve görmüş olduğunuz gibi bir düşüşü bizlere gösteriyor. Yine baktığımız zaman burada bir al sinyalimiz söz konusu. Buradaki al sinyallerini değerlendirirken öncelikle bizim buradaki normalize M A C D'miz yukarı yönlü kesmesi gerekiyor ve yeşil olması gerekiyor. Şimdi yeşil olmuş, arkasından beyaz sinyal çizgimizi yukarı yönlü kesmiş. İlk sinyalimizi bize vermiş. Ardından baktığımız zaman da burada M A C D'miz ise yine bir mavi turuncu yukarı yönlü kesmiş bir al sinyalini bize vermiş. Yani bir trendin yukarı yönlü gittiğini öngörüyoruz. Ve bundan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fiyat yavaşça yataya bağlayıp tekrardan yukarı doğru çıkıyor. Peki bakalım buradaki kar oranımız yüzde kaç, kaça tekabül ediyor?
Fiyat aralığı olarak baktığımız zaman bize al sinyalini tam buralarda veriyor aşağı yukarı. Ve ortalama yükselişi yüzde üç nokta kırk arkadaşlar. dört saatlik bir periyottayız. Buradaki kar oranını kendiniz belirleyebilirsiniz. Ama burada şöyle bir durum da var. Burada M A C D'de sıfır çizgisi mevcuttur arkadaşlar. Sıfır çizgisini yukarı yönlü kestiğinde bir al sinyaline de girebilirsiniz. Veya da sıfır çizgisine yaklaştığında oradan kar al işlemimizi değerlendirebilirsiniz. Yine baktığımız zaman çok net bir şekilde gösterelim. Bir sat sinyalimiz burada geliyor. Bakın M A C D, normalize M A C D'nin aşağı yönlü kesiştiğini, renginin kırmızıya döndüğünü görüyoruz. Ve buradaki sinyal çizgimiz kırmızının üzerine çıkıyor ve o sırada da bizim buradaki normal M A C D'miz, yani basit M A C D'miz aşağı yönlü bir kesişimde zaten sıfır çizgisinde burada aşağı yönlü kesiyor. Trend yönüne baktığımız zaman arkadaşlar yaklaşık bize şu bölgelerden bir sat sinyali veriyor. Hatta şöyle daha büyütelim, daha net görelim. Şuradaki bölgede bize tam bir sat sinyalini veriyor. Yani şu mum kapandıktan sonra bize sat sinyalini veriyor. Yaklaşık düştüğü yer ise şöyle yapalım. Hemen hemen yüzde dokuz nokta yetmiş altılık bir düşüş sergiliyor bizlere. Ve stop olmamız gereken yer, yani artık altına kestiği yer hemen hemen şu bölgeler. Ve şu bölgelere geldiğimizde de stop olduğumuz yerde de arkadaşlar yüzde sekizlik bir karı çok rahat bir şekilde alıyoruz. Bu bir düşen bir trendti ve yükselen bir trendde ise baktığımız zaman yine burada bir düşük bir karımız söz konusu. Yine çizgimiz, M A C D çizgimiz yeşile dönüyor. Yeşil yukarı yönlü kesiyor. Sinyal çizgilerimiz yeşilin alt tarafında kalıyor. M A C D'mizin yine bir al sinyali içerisinde ve her ikisi de sıfır çizgisini yukarı yönlü kesiyor ve bize tam şuradaki mumda bir al sinyali veriyor. Al sinyali verdiği yere baktığımız zaman arkadaşlar yine şuradaki mumda tam yanlış olmasın. Şöyle yapalım. Şimdi bize şuradaki şunda mı veriyor? Yok, hayır. Tam buradaki mumda veriyor. Şunun kapanışında bize bir al sinyali veriyor. Ve bunun en tepesi yaklaşık yüzde üç buçukluk bir kar oranını bizlere yine vermiş oluyor. Yani tamamen bir trend takibi ve trend takibinden yüksek karlar elde etmeye çalışıyoruz. Baktığımız zaman yine burada bir sat sinyalimiz geliyor. Bakın burada M A C D'miz kırmızı, normalize M A C D'miz kırmızıya dönüyor. Sinyal çizgisi yukarı yönlü kesiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve alt tarafta turuncu mavi aşağı yönlü kesmiş. Kesim yeri burası. Burada bir sinyale giriyoruz. Bize buradaki mum da sinyal veriyor. Şurada da görmüş olduğunuz gibi. Şunun kapanışında sinyale girdikten sonra arkadaşlar yaklaşık olarak en dibine baktığımız zaman yüzde üçlük bir kar oranını yine bizlere veriyor. Tabii ki de buradaki kar oranlarını, stop oranlarını tamamen kendimize göre belirlememiz gerekiyor.
Stop oranını değil de kar oranını yüzde bir, yüzde bir buçuk, hadi yüzde iki civarında take off profit yapabileceğimiz yüzde ikide kar al tarzında eğer işlemlere girersek daha karlı işlemlerden çıkacağımıza emin olabiliriz. Stop oranların stopta ise arkadaşlar yine ilk işleme girdiğiniz yerde fiyat oldu da terse döndü. Belli bir riskinizi atın. Örnek veriyorum yüzde iki karınız varsa yüzde bir terste kalırsanız stop olun mesela. Veya da göstergelere göre göstergeler ani bir değişim yaparsa göstergeleri göre de stop olabilirsiniz. Yine burada çok güzel bir yükseliş sinyalini vermiş bizlere, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hemen hemen sinyalimizi, ilk sinyalimizi buradaki mumda alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki mumda bize bir sinyal veriyor. Ve ardından bizi burada işleme alıyor. M A C D'miz yine aynı şekilde al koşulunu koruyor. Ve şöyle yaptığımız zaman hani şuraya getirdik. Kapanışı burası. Tepesine kadar baktığımız zaman arkadaşlar yüzde dokuz buçukluk bir kar oranını çok rahat bir şekilde buradan da aldığımızı görüyoruz. Yine arkasında yine çok güzel derecede bir sat sinyalimiz mevcut. Sat sinyalimize baktığımız zaman da buradaki sat sinyalimize getiriyorum. Bakın sat sinyalini tam bize şuradaki mumda veriyor. Şu mumun kapanışı burası ve yaklaşık olarak da bize en düşük noktasına baktığımız zaman da bizlere verdiği nokta hemen hemen görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yüzde on iki buçuğa yakın, yüzde on iki nokta kırk yedilik bir düşüşten buradan çok rahat bir şekilde kar elde ediyoruz. Ve yine geçmişe doğru gittiğimizde burada da bir al sinyalimiz var. Burada da şuna da bakalım. Buradaki al sinyalimizde de arkadaşlar şuradan bize sinyal veriyor. Verdiği yer tam burası. Mumun, şu mumun kapanışı oluyor. Yani yukarı çıkartacağız. Grafiğimizi biraz aşağı indirelim. Tepeye doğru baktığımızda yaklaşık yüzde dokuzlukta bir kar oranını buradan çok rahat bir şekilde almış oluyoruz. Yani bizim için önemli olan noktamız ilk sinyalimizin normalize M A C D'nin yeşile dönmesi, ardından nokta nokta olan sinyal çizgilerimiz yukarı yönlü kesmesi, kesmesi burada kestiği gibi ve o sırada da M A C D'mizin de yukarı yönlü mavinin turuncu yukarı yönlü kesmesi. Hatta şuradaki sinyali daha net göstereyim sizlere. Bakın şurada bize kesişim veriyor şu bölgede ve burada artık fiyata biz al sinyalini çok rahat bir şekilde giriyoruz. Ve buradaki sinyalle girdikten sonra da zaten arkadaşlar karımızı alıp işlemden çıkıyoruz. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Eğer anlatmış olduğum eğitim videolarını beğeniyorsanız ve bunlardan faydalanıyorsanız arkadaşlar lütfen eğitim videolarımızı beğenip kanalımıza abone olalım. Miami indikatöründen de üç günlük deneme süresi almak istiyorsanız da videonun açıklamalar kısmında TradingView adresi mevcuttur. Oraya gelerek benden üç günlük Miami indikatöründen deneme alabilirsiniz. Miami indikatörünün kanalımızda eğitim videoları vardır. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.